Evet efendim, Kripto Para'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Atakan Kaplan, Icrypex Araştırma Uzmanı bizlerle. Atakan selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Evet Atakan, şimdi Powell'ı izledik dün. Fed enflasyonu geri getirmeye güçlü şekilde bağlı dedi ama önemli açıklamalar vardı. Enflasyon yukarı yönlü olarak şaşırttı, daha da şaşırtabilir dedi. Bir bu önemliydi. Diğer taraftan tabii resesyona değindi.
Hı hı.
Resesyon konusunda da aslında biraz gündemine aldığını açıkladı Powell. Hatta bu da birazcık ABD tarafında, borsa tarafında da satış getirdi. Dün Powell'ın açıklamalarına kadar borsalarda pozitif seyrediyordu. Bugünün özeline baktığımızda aslında şöyle bir bakıyorum, ABD tarafında borsalarda vadeli tarafta satış var ama kripto paralarda yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Nasıl karşıladın bu arada Powell'ın açıklamalarını? Hangi başlıklar önemliydi sence ve kripto paralar üzerine nasıl bir etki izlersin?
Powell'ın açıklamaları ben piyasa için aslında beklentiyi yönetmek anlamında pozitif yorumladım. Çünkü hatırlarsanız yani geçen toplantıdan önceki toplantıda 75 baz puan masada bile değilken geçen toplantıda 75 baz puan faiz arttırımı gerçekleştirildi. Bundan ders alan bence Fed önümüzdeki toplantıda değil 75, bence 100 baz puana da bir kapı bırakmış oldu bu şekilde. O yüzden 100 baz puan gelmesi bile artık hani yorumlanmayacak benim tarafımdan. Ha, bunun iletişimi yapılmamıştı demeyeceğim. Onun dışında yumuşak geçiş ihtimalinin biraz daha zorlaştığını ve resesyon konularının da gündeme gelmesini aslında riskli varlıklar özelinde ben negatif yorumluyorum. İşte fakat bu konunun biraz daha stagflasyona dönme ihtimalinde olduğundan bahsedebiliriz ama o taraflar artık tamamen makroekonomik olduğu için çok da değinmek istemiyorum. Ama riskli varlıklar özelinde beklentiyi yönetmeye çalışıp biraz da satış baskısını belki arttıracak bir konuşmaydı diyebilirim genel olarak. Kriptoların pozitif ayrışmasını da dün Powell konuşması sırasında bir pozitif fiyatlanma gördük ama bu açık kapının bence işte 75-100 baz puanın açık bırakılmasıyla beraber kriptolarda da bir satış gördük. Şu an nötralize olmuş durumda. Bugüne pozitif başlıyor. Çünkü çok fazla satılmış riskli varlıklar özelinde çok negatif ayrılmış bir kripto var. O yüzden biraz daha kriptolar kuvvetli destek seviyelerindeyken bu tarz açıklamalara diğer riskli varlıklara göre biraz daha düşük tepkiler vermesi çok şaşılacak bir şey değil.
Peki Atakan, şunu da sormak istiyorum. Biraz madenciler tarafını konuşalım istersen. Hali hazırda senin göndermiş olduğun güzel bir grafik var. Peki madenciler neden yüklü miktarda aktarım gerçekleştiriyor? Bu grafiği ve bu haberi nasıl okuyabiliriz sence?
Şimdi burada da biraz ABD enflasyonuna değinmek gerekir. Çünkü oradaki enerji, yani sonuçta Bitcoin enerjiyle üretilen bir şey ve bunun karşılığında bir işte ücretlerden, transaction'lardan kesilen ücretleri madenciler kazanıyor ve aynı zamanda bloklardan kazanan ödülleri. Yani enerji yaratarak bir değer yaratılıyor ve o değerin karşılığı alınıyor. Şimdi ödediğiniz maliyet yükseldikçe ve Bitcoin'in aşağı yönlü volatilitesinin de çok kuvvetli, çok büyük değer kayıpları olduğu için madenciler artık üretim maliyetlerini karşılayamaz hale geldikleri için ellerindeki asetleri satmak zorunda kalıyorlar, varlıkları. Bu yüzden madenciler tarafından, madenciler havuzları tarafından borsalara yüklü miktarlarda aktarım olduğu görülüyor. Hatta bir Coinmetrics'in paylaşımına göre 80 bin seviyelerinde olan, geçtiğimiz ay 80 bin seviyelerinde olan madencilerin elindeki Bitcoin miktarı şu an 55 bin seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Gerçekten son bir aylık süreçte yüklü miktarda madenciler tarafından satış gerçekleştiğini görüyoruz. Maliyetler artıyor, kazanç düşüyor. Bu da tabii ki ellerindeki varlıkları likit hale getirmeye, o sistemin işlemesi için bir para akışına ihtiyaç duydukları için satış yapmak zorunda bırakıyor madencileri. Bu zoraki bir satış. Bunu sizle daha önce de konuştuk. Hash Ribbon'la takip edeceğiz. Hash Ribbon bizim için madenciler tarafında kapitülasyon dönemlerini yakalamamızı sağlıyor. Şu an Hash Ribbon al sinyali vermedi ama önümüzdeki kısa vadeli süreçte bir al sinyali bekliyoruz. Orada da şey diyeceğiz. Madenciler artık satmayı bıraktı. Kapitülasyon dönemine girdiler ve beraberinde de bunun yukarı yönlü kırılıp bir birikim süreci olarak sonlanmasını tabii ki umuyoruz.
Peki bu işin madenciler tarafıydı. Dönelim şimdi balinalara. Peki balinalar tarafındaki bu hareketlilik sence kısa vade için bir risk mi? Yine bunu grafik üzerinden okuyacağız.
Balinalar özelinde bir zincir üzerindeki metrikleri kontrol ettiğimizde şunu görüyoruz. Çok fazla bir hareket var. Borsalara çok fazla aktarım var. Ellerindeki asetleri artık soğuk cüzdan varlıkları soğuk cüzdanlardan borsalara aktardıklarını görüyoruz. Bu da bizim için şunu sorguluyor. Acaba buradaki yükselişler, bu desteklerden gelen tepkiler balinalar için bir satış fırsatını mı oluşturuyor sorgulatıyor. Çünkü sürekli telefonuma şu alarmlar geliyor. Birkaç zincir üstü veri sağlayıcısının alarmı açık olduğu için yani geceleri bile geliyor. 1000 adet, 3000 adet Bitcoin X borsasına aktarıldı gibi çok fazla bildirim düşmeye başladı. Bunun bu kadar yoğun olduğu bir dönem ben son 2-3 senedir hatırlamıyorum. O yüzden nispeten balinalar tarafındaki bu Satış baskısını yükseltici hareketi ben negatif yorumluyorum. Ama bu şu demek değil, işte %80-90 düşmüş paritelerde bir rahatlama yükselişi gelmeyecek demek değil. Sadece buralardan yeni maliyetlenen ya da yukarıdan maliyetlenip buradan maliyet düşüren yatırımcılar için bu yükselişleri bir satış fırsatı olarak değerlendirip beraberinde o kapitülasyon tekrar uzun vadeli yatırım yapılacak döneme girmeyi beklemekte fayda var diye düşünüyorum.
Peki Atakan, biraz altcoin'lerden konuşacağız. Bugün istersen Polkadot'la başlayalım. O da tabii yükselişte, diğer altcoin'ler gibi.
Evet.
Peki grafik ne diyor? Yani hatta grafiğe geçerken de biraz altcoin'ler hakkında düşüncelerini de merak ediyorum. Yani şu an majör tarafı mı izlemek lazım yoksa altcoin'lerde de bu düşüşler yavaş yavaş toplayarak bir alım fırsatı yaratıyor mu sana göre?
O zaman altcoin'lere değineceksek ben kısaca bir Bitcoin dominansından da söz etme gereği görüyorum kendime.
Çok sevinirim.
Çünkü son düşüşle beraber Bitcoin dominansı %48'lere, yani hemen tam tarihte vermem gerekirse 6 Haziran haftası Bitcoin dominansı yaklaşık %50 seviyelere kadar yükseldi. Bu ne demek? Sadece Bitcoin tüm kripto parası piyasasının %50'sini oluşturacak seviyelere geri geldi. Ama şu an baktığımızda %44'lere gerilemiş durumda. Bu da son 1,5 haftanın altcoin'ler için daha pozitif ilerlediğini gösteriyor. Ben içinde bulunduğumuz haftanın da böyle devam edebileceğini düşünüyorum. Ama önümüzdeki süreçte yine Amiral'in bu bayrağı devralacağını ve önden hareket edeceğini de düşünüyorum. O yüzden bu içinde bulunduğumuz haftada biraz altcoin yatırımı yapılabilir. Hatta önümüzdeki haftanın başlarında da belki, ama beraberinde bence majörlere doğru geçip o risk algısını minimuma indirmekte de fayda görüyorum orta vade için. Çünkü akümülasyon dönemine girmeden ben majörlerde olmak isterim. Majör atıyorum Bitcoin'deysem Bitcoin paritelerine de bakıp ona göre altcoin yatırımı yapmakta fayda görüyorum. DOT özelinde hani dedik ya bu hafta içinde bulunduğumuz haftalarda altcoin yatırımları yapılabilir diye.
Hı hı.
Hemen hemen tüm paritelerde kısa vadeye indiğimizde 1 saatlik 4 saatlikte çok net yatay kanallar olduğunu görüyoruz. DOT'ta da bunlardan biri var ve trendler gerçekten çok net bir şekilde çalışıyor. Yükselen trendi kaybetmemizle beraber kanal orta bandına doğru 7,5 dolar seviyelerine doğru geri çekilmiş bir DOT görüyoruz. Burada muhtemel bir ikili dip formasyon oluşumu var. Bu ikili dip formasyonunun hedefi yaklaşık %5 yükselişi 6 yükselişi beraberine getirecek ve tam fiyat hedefi vermem gerekirse de 8.20'lere doğru bir yükseliş söz konusu. Eğer DOT'ta 7.80 yukarı yönlü kırılırsa %6'lık bir pozisyon koşturulabileceğini ben düşünüyorum. Burada da trendin kırılmasıyla sert bir düşüş beraberinde kısa vadeli bir yataylıktan söz ediyoruz. Bu yataylık 7.80 yukarı yönlü kırılması kırılacak ve formasyon hedefine ben ulaşabileceğini düşünüyorum. Ama kırılmadan aksiyon almamakta fayda var. Çünkü bu kırılmadan şu an DOT dirençte.
Peki Atakan, linkle devam edecek olursak tabii ortalamaların altındaydı haliyle bu düşüşle birlikte ama ben de şimdi günlük grafiklere baktığımda yavaş yavaş önce 8 günlük ortalamanın üzerine çıktığını, hatta şu anda biraz 21 günlük ortalamanın üzerine zorladığını görüyorum.
Evet.
Peki ne dersin? Karşımızda 50 günlük ortalama olan 8.06 seviyesi var. Oralara doğru bir hareket bekler misin?
Hemen hemen her altcoin'e benzer bir görüntü var. 4 saatlikte günlükte nispeten ikili dip, RSI'larda da pozitif uyuşmazlıklar ve bu da yükselişi destekleyici.
Hı hı.
Link'in grafiği DOT'a çok benzer bir grafik. Sadece Link şu an direnç bölgesini kırmak üzere. Evet, ortalamaların üzerine atma çabası var. Ben daha çok kısa vadeli ortalamaları takip etmekte, hatta üstsel hareketli orta ya EMA'ları ya da ikili üstsel hareketli ortalamaları, DEMA'ları takip etmekte fayda görüyorum. Şu an hareketler biraz daha volatil kısa vadede gerçekleştirdiği için en son fiyat hareketini daha içselleyen hareketli ortalamaların şu an için daha güzel sinyaller vereceğini düşünüyorum. O yüzden 7 günlük DEMA'nın 14 günlük DEMA'yı kesmesiyle bir al sinyali oluşup oluşmadığını da kontrol edebilir yatırımcı. Bunu bir kenara koyuyorum. Onun dışında eğer linkte 7,04 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa fikrimce bu yataydaki kanal üst bandı olan 7.40'lara doğru bir fiyat hareketi var.
Hı hı.
Ama bu asıl fiyat hareketimiz olmayacaktır. Burada %4'lük %5'lik bir kısa vadeli setup kurulabilir. Asıl fiyat hareketi Link'te yaklaşık 11 Haziran'dan itibaren var olan yatay kanalın üst bandının yukarı yönlü kırılıp bir günlük günlük kapanış yapmamızla gerçekleşecek. 7,5 doların yukarı yönlü kırılmasıyla gelecektir. Bu bize yaklaşık %20'lik %30'luk bir fiyat hareketi yukarı yönlü sağlayabilir. Ama dediğim gibi birkaç günlük günlük kapanış bu tarafta bekliyoruz.
Peki, son olarak istersen Algorand'a da bakalım. Aslında dediğin gibi orada da aynı görüntüyü görüyorum. Burada da 8 günlük ortalamanın ki 7-8 günlük ortalamalar kullanıyoruz, üzerine çıktı.
Hı hı.
Yavaş yavaş 21 günlük ortalamaya yaklaştığını görüyoruz. Yine senin dediğin gibi hemen hemen tüm altcoin'lerde benzer bir görüntü var. Peki Algorand'da bu seviyelerin üzerinde nereyi hedefleyebiliriz? Kısa vadeli tepkiler önemli dedin. Yani altuttan ziyade burada %4, %5, %6'lık marjlara aslında işlem açmayı konuşuyoruz. Değil mi Atakan?
Evet.
Bunu altını özellikle çizelim.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Şöyle bir durum var. Benzer grafikler olsa da Böyle bir hareket geldiğinde daha hızlı ilerleyen altcoin'ler var. O yüzden evet, hepsinde benzer bir görüntü var ama dedik ya %3'lük, %4'lük, %5'lik bantları önemsiyoruz biz şu an diye. O %5 bir paritede gerçekleşince yatırımcı şundan korkmasın. Orayı satıp daha gerçekleşmemiş pariteler bulabiliyor. Bizim bu konuştuğumuz 3 parite içinde bile olacaktır bunlar eğer yukarı yönlü bir hareket gelirse. O yüzden ara geçişleri de, pariteler arası geçişleri de yapmaktan çekinmesinler. Hemen hemen benzer görüntüler var ama bu paritelerin tepki verme hızı birbirlerinden farklı oluyor diyelim. Beraberinde haftalıkta algoya baktığımda çok net bir destek seviyesinde 0.30-0.32 dolar bölgesi arz talep bölgesinin talep tarafındaki pozitif değişimine denk gelen, yani talebin arttığı bölgeler bunlar. Bu bölgelere yakın bir yatay hareketi, şu an içinde bulunduğumuz yatay hareketi ben pozitif okuyorum ve önemli görüyorum. Altta 0.2827, üstte ise 0.35 dolar bölgesinin altında bir yataylığa bağlamış durumdayız. Şu an kanal orta bandından bir destek bulup burada da ilk konuştuğumuz parite olduğu gibi ikili dip oluşma ihtimali var. İhtimali var diyorum yukarı yönlü kırılmadığı için. Buradan alacağımız bir onay 1 saatliğe inip baktığımda 0.33'ün yukarı yönlü kırılması, 0.33'ün yukarı yönlü kırılmasıyla 0.35'e doğru koşturulabilecek hızlı bir pozisyon burada da %3, %4 kazancı beraberinde getiriyor. Kriptolar için küçük, ufak gözükebilir ama parite geçişleriyle de bunu 15'lere %20'lere çıkartabilir yatırımcılar.
Ciddi de bir rakam. Atakan, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için. Sağ ol, iyi çalışmalar diliyorum sana da. Efendim kısa bir araya gidiyoruz. Saatler 13'ü gösterdiğinde Borsa Teknik'le yeniden birlikteyiz. 13.30'da da Merkez Bankası özel yayınımız var. Tekrardan Ekotürk ekranlarında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.